Trump geri döndü. Yeni Amerikan Başkanı Donald Trump'ın zaferini böyle duyurdu. Hem Türkiye basını hem dünya basını. Donald Trump'ı Türkiye ekonomik tarihinde Türkiye aleyhine attığı tweetler ve bu tweetler sonrasında Türkiye'de yaşanan ekonomik buhran. Siyasi tarihinde ise Rahip Brunson olayıyla hatırlıyor Türkiye halkı. Ve Donald Trump hem öngörülemeyen bir başkan, tabiri caizse şu ana kadar başkanlık yapmış Amerikan başkanlarından çok farklı bir yöntemle başkanlık yaptığı için dünya tarihinde adını aslında yazdı diyebiliriz. Peki bu öngörülemeyen başkan yeniden geldi. Ne olur? Türkiye'yi neler bekler? Dünya ekonomisini nasıl etkiler? Bunları masaya yatacağız. Hemen arkasından Asya'ya geçeceğiz. Türkiye ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek liderliğinde Çin'e gitti ve bu toplantıya katıldı. Çıktıları ne olur, neler konuşuluyor, neler bizi bekliyor? Bunları masaya yatıracağız. Değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Trump geri geldi dedik. Tabii iyi şeylerle hatırlamıyor Türk halkı Trump'ı. Türkiye aleyhine attığı tweetler hala duruyor. O attığı tweetlerden sonra Türkiye ekonomisinin adeta kötü anlamda söylüyorum, hem enflasyon hem de döviz krizinden bahsedersek adeta fitilini ateşlemiş oldu. Ve o günden itibaren Türkiye ekonomisi hem dövizde hem enflasyonda adeta hiç durdurulamayan bir yükselişe girdi. Ve bu nasıl oldu? Çünkü o dönem Trump Türkiye ile işte hem Rahip Brunson olayı hem bunun yanında S-400'ler hem Suriye'deki yaşanan bir takım siyasi durumlardan kaynaklı Türkiye'ye yaptırımlar uygulamaya başladı. Hem kurumlara hem kişilere hem de belli ürün gruplarında Türkiye'den gelen ürünlere ek gümrük vergileri getirdi. Ve işin sonunda aslında Türkiye bir noktada ilk etapta gayri resmi kara listeye girdi diyebiliriz. O günden itibaren Türkiye'ye batıdan dış borç girişi, yatırım girişi durdu diyebiliriz. Risk primi yükselmeye başladı, enflasyon yükselmeye başladı, döviz yükselmeye başladı. Türkiye bir sarmalın içerisine girdi diyebiliriz. Ve böyle bir Trump'lı Amerika'dan çıktık. Sonra Biden'lı bir yönetimle devam ettik. Bir şey değişti mi bilmiyorum. Onu biraz analiz edelim. Arkasından da Gelecekte bizi neler bekliyor biraz masaya yatıralım. Siz şu geçmişe biraz böyle baktığınızda Trump'la olan geçmişi çok kısa bir değerlendirseniz nasıl değerlendirirsiniz?
Yani ben Trump'ı şöyle iş adamlığından beri izliyorum, takip ediyorum. Çünkü başarılı bir iş adamıydı emlak sektöründe. Ekonomiyle uğraşan bir insan olarak ilgimi çekerdi benim eski yıllarda. Sonra Amerikan başkanının adayı olduğu zaman adaylığından beri izledim. Yani yapabilir mi? Siyasi değildi çünkü. Bir siyasetçi değildi o. Yani politikanın içinden gelen Biden gibi biri değil. Dolayısıyla dedim ki başarılı olabilir mi, olamaz mı? Ama hakikaten enteresan bir yansıması oldu Amerikan ve dünya tarihinde söylemleriyle. Realist söylemleri olan bir kişi olarak görüyorum ben. Yani dilinin kemiği yok, konuşuyor, direkt söylüyor. Direkt örneğin sosyal medyayı kullanarak direkt tweet atıyor. Elon Musk'la ilgili söylediği şeyler de çok ilginçti bu seçimde. Bir dahi var Amerika'nın yetiştirdiği diye yanında, çünkü seçim kampanyasına destek vermişti 136 milyon dolar falan. Besledi orayı. Yani bir takım şeyleri çok farklı konuşan bir adam. Enteresan gelmişti bana o dönemde de. Seçildiği zaman da yürüttüğü politikalarla yine enteresan geldi. Türkiye üzerinde de ciddi, direkt, hiç dolaylı olmayan söylemleri ve etkisi oldu. İşte o Rahip Brunson olayında ben sizin ekonominizi bozarım size söyledim dedi. Hatta geçenlerde de seçimden önce ki bir röportajında bu seçim kampanyası sırasında bir Orta Doğulu gazetecinin ona sorduğu bireysel soruda o bir kampanya sırasında Türkiye'nin Kuzey Irak'ta yaptığı hareketlere işte PKK, YPP, YPG gibi hareketlere ne diyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Ne yapacaksınız? Bir takım şeyler yapacak mısınız sorusuna verdiği cevap şu: ben onlara geçmiş dönemde de söyledim. Eğer benim söylediklerimi yapmazlarsa ekonomilerini bozarım dedim.
Aynı şekilde.
Aynı şekilde aynı ifadeyi kullandı. Tekrar yaparım dedi. Şimdi benim çok dikkatimi çekmişti. Dedim dert geliyor, sıkıntı geliyor, geldi.
Evet.
Şimdi Trump söylemleriyle çok net olan, açık olan bir kişi ve dünya politikaları üzerinde de etkisi olacak bir kişi. Ki ikinci dönemine girdi, artık bir daha seçilmeyecek. Son 5 yılını yapacak. Orada da rahat, acemiliğini attı. Gerçek olarak da enteresan bir şekilde yargılanan bir başkan, kulağına kurşun sıkılan, az kalsın gidiyordu. <laughs> Ve dolayısıyla farklı şeyler konuşacaktı. Dünya farklı kaosları konuşacaktı bir adam. Şimdi Barış, çok kısa izah edeyim gene. Buradan baktığınız zaman Trump'ı sert söylemlerinin başında kendi ülkesinin değerlerini çok yüksek tutmaya çalışan milliyetçi ve Amerikan halkının bu işin içinde bizzat olmasını isteyen bir kişi. Göçmenleri sevmiyor.
Göçmenleri, 11 milyon göçmen var, düzensiz göçmen var. Ben bunları dışarı çıkacağım diyor. Ekonomistler itiraz ediyorlar o söylemlerine. Kongrede hatırlıyorsun duvarı yapmaya çalışmıştı Meksika'da, ödenek çıkaramamıştı. Şimdi rahat çıkaracak. Meksika'dan göçü engelleyeceğim. Hepsini de dışarı çıkacağım. Bir rakamsal araştırmayı yaptım ben geçenlerde. 11 milyon civarında düzensiz göçmen var. Yani oturma izni bekleyen, mülteciliğe, işte ilticaya müracaat etmiş olan, ben hepsini çıkaracağım bunların dedi. Bu ülkede olmayacaklar ve toplu çıkaracağım dedi bunlar. Bu çok sert söylemleri. Yapar yapmaz. Onu bilmiyorum. Ancak Amerikan halkına enflasyonu yaşayacak olan, dönecek olan, yol su elektrik olarak enflasyonun yükselmesini sağlayacak olan söylemler bunlar. Gümrük duvarlarının yükseltilmesi, ithalat vergilerinin arttırılması ve içeriye giren malların yüksek gümrükle alınması gibi, vergilerin arttırılması gibi bir takım söylemleri var. Bunları da ekonomistler şöyle karşılıyorlar. Diyorlar ki sen bunları yaptığın takdirde içeride enflasyona sebep olursun. Hatta bu sabah Fed Başkanı'nın söylediği bir şey var. Ben istifa etmem. İstifayı da zorlayamazlar dedi.
Tabii.
O söylemi de çünkü altında da şu var. Fed başkanlarını, Amerika'nın başkanının görevden alma yetkisi yok.
Etkisi yok.
Yasa gereği. Ve dolayısıyla bu söylemler sertleşecek. İşte Xi Jinping bir açıklama yaptı. Biz dedi yani ticaret savaşı yapmak değil, daha iyi ilişkiler sürdürmekten yanayız. Putin ben her zaman görüşeceğim onunla dedi. Herkes tebrik etti. Ocak ayından sonra bir takım söylemlerle karşılığını göreceğiz bunların. Ona bir bakacağız.
Evet, yani zaten önceden gelmeden önce bazı açıklamaları var Trump'ın. %20 ek gümrük vergileri getirilecek ithalata bütün dünya geneline.
Evet.
%60'da Çinlere özel kampanya. Onlara da %60 ek gümrük vergisi getirecek ki böylelikle aslında ithalatın önünü kesip Amerika iç pazarındaki üretimi arttırmak, iç piyasayı hareketlendirmek, imalat sanayini güçlendirmek gibi bir hedefi var ama tabii böyle bir senaryoda, yani gümrük vergilerinin arttırılması senaryosunda dünya ticareti ve ekonomisi doğrudan etkilenecek. Şimdi
Enflasyon krizini bitirme sözü var onun. Enerji maliyetlerini düşüreceğim, faizleri indireceğim. İşte iniyor zaten %25 indi.
iniyor zaten faizler.
25 baz puan düşürdüler onu geçen gün.
Zaten Fed'in stratejisi bu yönde.
İniyor. Yani enerji maliyetlerini düşüreceğim, ucuz enerji ve petrolün maliyetini azaltacağım dediği şeyler var. Yani benzin daha ucuz alacaksınız, elektriği daha ucuz alacaksınız.
Evet. Şimdi böyle bir gümrük vergileri falan getirdiğinde dünya ticaretinin dengesini bozacağı kesin. Özellikle Avrupa çok büyük etkilenecek ki Avrupa şu anda hazırlıksız yakalandı.
Evet. Evet.
Zaten bir durgunluğun olduğu bir dönemde Avrupa ekonomisinin PMI verilerini geçen haftalarda konuştuk sizinle.
Evet.
Avrupa'larda Yeni yeni satın alma tarafı böyle hafif hafif baş kaldırmaya başladı. Onun haricinde başta Almanya olmak üzere PMI'de yani üretimde ve satışta düşüşler var. Dolayısıyla Avrupa çok kötü bir dönemde yakalandı Trump'a diyebiliriz. Eğer Trump böyle bir gümrük vergisi arttırma gibi bir duruma girdiğinde Avrupa'daki durağanlık çok daha fazla artış gösterecek. Bizim de ana pazarımız Avrupa olduğu için doğrudan ve dolaylı olarak da Türkiye'yi etkiliyor olacak ki bununla ilgili tabii birçok işte birlik açıklama yaptı Türkiye'de Trump'ın geldikten sonra. Bakıyoruz ki gıda haricinde gerek tekstilde gerek konfeksiyonda gerekse diğer kimya grubunda vesaire Avrupa pazarında çok büyük durağanlık bekleniyor ve bu durağanlığın da Türkiye'ye sirayet etmesi bekleniyor. Türkiye'yi bu noktada olumsuz etkileyeceği kesin. Eğer Trump böyle bir ticaret savaşı başlatır ve dediği gibi de gümrük vergilerinde hızlı bir artışa girerse Türkiye ekonomisini zaten enflasyonla boğuşan bir ekonomiyi daha enflasyonist ve daha durağan bir ekonomi haline getireceği dolaylı olarak şu anda bu noktadan baktığımızda çok net gösteriyor. Tabii Trump hemen gelmeyecek. Ocak ayında gelecek. O döneme kadar ne olur ne biter veya geldikten ne kadar sonra bu gümrük vergilerinde artışları masaya koyar ve uygulamaya alır onu bilemeyiz. Ama kendi gelmeden önceki açıklamalarında böyle bir şey yapacağından bahsediyor. Özellikle gümrük tarafında diyebiliriz. Sizin bu Trump'ın gelmesiyle Türkiye etkisi siyasi mutlaka etkileri olacaktır. Ondan bir kaçışımız yok. Fakat ekonomik anlamda bunun haricinde bir etki bekliyor musunuz? Büyük ihtimal dolar endeksi artacak. Türkiye'nin dolar kurlarında da bir artış beklentisi olabilir. Burada tabii müdahale gelirdir büyük ihtimal Merkez Bankası'ndan ama ne kadar bir müdahale gelir ya da ne öngörüyorsunuz sizin bu Trump'ın gelmesiyle şu minvalde diyelim?
Şimdi güçlü dolar dediği zaman gerçekten de hemen tetikledi zaten. Biraz altın düştü. Dolar artışı geldi seçimi kazandıktan sonra. Onun derdi güçlü dolar. Yani güçlü dolar dediği zaman zayıf euro demektir bu. Euro bölgesini zayıflattığı zaman demin izah ettin ya. Euro bölgesi zayıfladığı zaman en büyük etki bize gelir. Biz çünkü ihracatımız %60'lık bölümü euro.
Tabii.
O tarafa gidiyoruz. Euro bölgesine, Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyoruz. Zaten düşük olan. İki yönden bize zarar verir. Birincisi Euro bölgesinde ihracat yapamamak, iç piyasada sanayinin durmasına. Zaten durmuş vaziyetteyiz. Ha, kurların artması avantaj sağlar. İhracat yapabilir seviyeye getirir rekabetçi piyasalarda. Yalnız Avrupa Birliği mal üretimde düşüklük sağlarsa, harcamada ve enflasyonist tetikleme olursa Avrupa Birliği'nde mal satamazsınız, mal almazlar.
İkinci zararı güçlü dolar bizde cari açığı arttırır. Cari açığı yükseltir. Enerji maliyetlerimiz artar ve yüksek bir borçlanma tekrar çıkar Türkiye'nin başına. Hani bugün Merkez Bankası rezervleri net bu sabah açıklanan 45 milyar dolara geldi swaplar hariç. 156 milyar dolar civarında toplam bir rezerv görünüyor. Swapları çıkarırsanız 45 milyar dolar net rezervi var. Bize bu paralar yetmez. Şimdi o %10 ve 20 gümrük vergisini kullanması içerideki enflasyonu tetikleyeceği endişesi var. Ha, bunları söyler yapar mı? Ama iyi söylemlerden bir tanesi ki Avrupa Birliği ve Ukrayna'yı bozan söylemdir. Ben geldiğim zaman Ukrayna Savaşı'nı 24 saatte müzakere yoluyla bitireceğim dedi. Ben Rusya ile görüşüp bitiririm ben bu savaşı dedi.
Bundan da endişeli Avrupa.
Ha, tabii bundan da endişeli Avrupa. Yani bugün Ukrayna üzerinde sürdürülen Avrupa Birliği politikası farklı bir politikadır. Siyasi tarafı vardır. Oradaki silah ve mülteci sorunu vardır Ukrayna tarafında. Çünkü o savaşla Ukrayna tarafından Avrupa Birliği iş gücü açığını da temin etti. Oradan gelen mültecilerle. Nitelikli kişileri aldı tekrar Avrupa. Alt sektörlere çalışacak olanları Ukraynalı'dan aldı. Şimdi ona faydası oldu aslında savaşın. Silah sattılar, ham madde sattılar. Artı diğer ülkelere ambargo koyarak Rusya'ya mal göndermesini şey tarafını bozdu. Ha, Avrupa'ya bir avantajı olabilir. Savaşın bitmesiyle Rusya ambargosunu kaldırırlar. Rusya'nın mal varlığını serbest bırakırlarsa Avrupa ülkeleri Rusya'ya daha fazla mal satabilir. Yani bu dengelerin hepsi bozulacak bir anda. Daha Avrasya konusuna hiç girmedi. Biz ona bakacağız. Yani Avrasya.
Tahminler şu yönde. Trump'ın daha bu Rusya tarafını da çözüp sanırım Rusya-Ukrayna savaşını da çözüp bütün odağını Pasifik'e yöneltmek, oradaki Pasifik bölgesine odaklanmak gibi bir durumundan bahsediliyor. Onu ilerleyen zamanlarda süreç içerisinde açıklamalardan yola çıkarak konuşuruz yine tekrarında. Orada nasıl hamleler gelir onu bilemem Çin ayağında. Belli ki Çin birinci hedef. O hem ekonomik hem de siyasal anlamda öyle gözüküyor. Sonrasında neler yaşanır neler biter bilemeyiz. Trump konusunda böyle geçiyoruz Asya'ya. Türkiye heyeti Çin'e gitti. Geçtiğimiz hafta başta da söylediğimiz üzere Türkiye ile Çin arasında en üst düzey diyalog kanalı olan bir komite olan Hükümetler Arası İşbirliği Komitesi'nde ikinci toplantısı bu. İlk toplantısını 8 yıl önce yapmışlardı. Bizden Mehmet Şimşek ekonomi yönetimi ve ekibi birlikte gittiler. Orada hem devlet başkan yardımcısı hem de başbakan yardımcısıyla görüşmeler yaptılar. Görüşmelerden açıklamalardan yola çıkarak baktığımızda konuşulan belli başlı konular var. Tabii ki başta yatırım. Biz biliyorsunuz Çinli yatırımcıları çokça görüyoruz artık Türkiye'de. BYD bunun bir sembolü oldu diyebiliriz. Onun alt kırılımında da birçok Çinli yavaş yavaş Türkiye pazarına giriyor. Onlar da çünkü işte Trump'ı görüyoruz. Trump geldiğinde %60 dedi Çinlilere bir ek gümrük vergisi getireceğim. Yani Çin'in ana pazarı olan Amerika pazarında bir daralma göreceğiz. Çin'in ekonomisini de etkileyecek. Çin ister istemez ABC planlarını hazırlıyor. Türkiye de bunların içerisinde bir alternatif yol sunuyor onlara. Yol da şu, Mehmet Şimşek de bunu toplantıda belirtmiş. Türkiye hem Avrupa'ya hem diğer ülkelere, yani Orta Doğu ülkelerine hem Avrasya tarafına adeta bir köprü konumunda. Dolayısıyla burada pozisyon alan Çinli şirketler çok hızlı bir şekilde o pazarlara, hatta birçoğunda serbest ticaret anlaşmamız olduğunu varsayarsak da çok böyle hızlı bir şekilde o pazarlara da giriş sağlayabilecekleriyle ilgili onlara yatırımda bulunuyor. Yani Türkiye'ye yatırım yapmalarını tavsiye ediyor. Birincisi başlık bu. İkincisi enerji sektörü. Yine aynı şekilde Çin'in enerji tarafında çok fazla yatırımı var. İşte araçlar bunlardan bir tanesi. Ama onun haricinde rüzgar enerjisi, enerji panelleri, güneş enerji panelleriyle ilgili Çin çok teknolojik anlamda çok ileride. Ve bunlarla ilgili de Türkiye'ye yine yatırım beklentisi ve o sektörlerde bir çalışma yapma konusunda yine Sayın Şimşek'in telkinleri var Çinli muhataplarına ve son ayakta en çok özellikle turizm. Pandemi öncesinde Çin'le Türkiye arasında turizm destinasyon olarak çok önemliydi. Çok da bir patlama yaşanmıştı. Özellikle Kapadokya bölgesi Çinli turistler için çok önemli bir destinasyon haline gelmişti ve biz pandemi sonrasında bunu kaybettik. Sonrasında araya işte pandemi, Çinlilerin oradaki hareket kabiliyeti gitti, turistlerin vesaire. Başka ülkelere kaydılar diyebiliriz. Şimdi tekrardan o Çinli turistleri tabiri caizse orada romantik Türkiye diye geçiyor bizim Türkiye kavramı destinasyon olarak yeniden alevlenmeye başladı. Çokça Çinliyi görmeye başladık. Sadece yaz dönemi değil, diğer sezonlarda da Çinli turistleri Türkiye'ye ağırlamaya başladık. Bu iyi bir şey. Yani anladığım kadarıyla yeni hedefler konuluyor turizm ayağında. Arttırma hedefli, belki de buradaki onların destinasyonlarını da onlara kolaylaştırmak mahiyetinde yeni bir durum söz konusu. Sonuç itibariyle toplantı sonrasında Mehmet Şimşek hem yatırımların arttırılması hem enerji sektörü hem turizm noktasında işbirliklerinin güçlendirilmesiyle ilgili bir kararlar aldıklarını ifade etti. Demek ki bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir takım aksiyonlar alınacaktır. Daha fazla Çinli göreceğiz turist olarak gördüğümüz kadarıyla. Yine yatırımlar zaten geliyordu. Daha da fazla belki bu yapılacak kararlaştırdıkları kararlar nelerdir bilmiyorum. Detayları daha açıklanmadı ama yeni yeni Çinli firmaları görüyor olacağız. Bunlar iyi bir şey. Çünkü biliyorsunuz geçenlerde biz sizinle konuştuk. Çin Türkiye'yi Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayet etmişti. Hatta geçtiğimiz hafta Çin'in Türkiye Büyükelçisi bir gazeteye verdiği demeçte bunu biraz sistemkar olarak söyledi. Yani evet şikayet ettik çünkü bu yapılan Türkiye ile Çin arasındaki ticari güveni zedeliyor dedi. Temelde böyle bir cümle kullandı. Dolayısıyla belki bu Mehmet Şimşek'in ziyareti bu güveni tazeler mahiyette belki de olabilir.
Şimdi şeyden sonra gerçekleşmesi önemli.
Sizlerin görüşü nedir?
Yani bugün BRICS toplantısından sonra bu ziyaretin gerçekleşmesi önemli. Hemen akabinde geldi. Geçen hafta BRICS toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı Xi Jinping'i Türkiye'ye davet etti. O da gelirim dedi. Türkiye'yi ziyarete geleceğim dedi. Önemli bir mesaj. Onun buraya gelmesi birçok şeyi farklılaştırır. Yani o Türkiye ziyareti İran'a geldi nitekim. Türkiye'ye de gelirse çok farklı söylemler çıkar. Şimdi Sayın Şimşek de geçen gün Çin'e gittiğinde verdiği beyanat şu. Biz en büyük ticaret ortağımız Çin'le ilişkilerimizi güçlendirmek istiyoruz. En büyük ticaret ortağımız.
Asya'daki en büyük şu an.
Evet, yani şu andaki en büyük ortağımız o. Hem Çinli yatırımların burada var. Hatırlıyorsun. Geçen biz dönerken uçağın büyük bölümünü biz 2-3 Türktük orada.
Çinliydi.
Çinliydi ve Kapadokya'ya gidiyorlardı.
Evet.
Kapadokya onlar için gerçekten hakikaten bir nostalji ülkesi, bir rüya ülkesi, bir masal ülkesi gibi orayı seviyorlar. Biz de sohbet ettiğimizde nereye gidiyorsunuz?
Evet.
Kapadokya'ya gidiyoruz dediler. Şimdi 1,5 milyar insanın <laughs> bırakın milyarı, 50 milyonunu veya 5 milyonunu Türkiye'ye turist olarak çekebilseniz korkunç bir turizm hamlesi çıkar.
Çok başka bir yere götürür turizm ayağını.
Korkunç bir yere gider. 5 milyon ki büyük rakam benim söylediğim. 1 milyonu bile çekebilseniz Türkiye'ye bir ziyaret için olağanüstü bir turizm geliri elde edersiniz. Bırakın yatırım yapmayı. Evet. Onun için ben o tarafa, Avrasya bölgesine çok çok önem veriyorum ki Singapur, Kore gibi ülkelerden gelenler de Türkiye'de gerçekten çok farklı yerleri, Konya bölgesini ve güney bölgelerini ziyaret ediyorlar. Anadolu'da çok keyif aldıklarını söylüyorlar. Bu bizim için çok çok önemli bir şey. Ama biz yatırım olarak başladık, sen de izah ettin. İşte bir otomotiv yatırımıyla 5 firmayla Türkiye'ye gelmeleri farklı bir konjektüre doğru getirecek bu yatırımları. Bu açıdan baktığınız zaman bizim oradaki bu heyetin Sayın Şimşek'le beraber bir takım finansal şeyleri de geliştirdiği zaman Türkiye'ye farklı kaynaklardan belki yatırım imkanlarını da açacaktır.
Eminim öyle olacaktır. Dediğim gibi Türkiye Çinliler açısından da hakikaten cazip.
Ve önlerindeki örülen hem Batı tarafından, Avrupa tarafından hem Amerika tarafından örülen duvar içinde iyi bir geçiş yolu olarak hakikaten de İpek Yolu'nun tam en değerli olduğu bir dönem içerisinde diyebiliriz. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa?
Yok tabii, yani bir tarafa her iki taraftan, şimdi Türkiye jeopolitik yapıdan bakarsanız iki şeyi değerlendirmesi lazım Türkiye'nin ki değerlendiriyor. Ben o açıdan bakıyorum. Jeopolitik ve jeostratejik. İki yapıda da Türkiye çok önemli bir yerde. Hem Orta Doğu'nun dibinde, ateş çemberinin içinde, Rusya'nın altında ve bütün ülkelerin geçiş köprüsü. Bu açıdan bakıldığı zaman önümüzdeki dönemde de bu ülkenin önemi bitmeyecektir. Yani hiçbir zaman bitmez Türkiye'nin önemi.
Evet. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, değerli yorumlarınız için. Değerli izleyenler, evet bugün Trump döndü dedik. Biraz Trump'ın dönüşünün ekonomiye ve dünyaya etkilerini analiz etmeye çalıştık. Hemen arkasından Türkiye'nin Çin ziyareti vardı. En üst düzey tarafta bir diplomasi yürütülüyor Çin'le. Onunla ilgili neler konuşuldu, neler çıktı, elde edildi onları masaya yatırdık ve değerlendirmeye çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayınız.